Dijital dünyaya merak duyan çoğu insan, hani o filmlerde gördüğümüz gibi dijital paralarla yapılan ödemelerin gerçekleşeceği günü iple çekiyordur. Bitcoin ve altcoin'lerin açtığı yolda yerli ve milli dijital paramız olan D T L'nin yani dijital Türk lirasının adı yavaş yavaş duyulmaya başlandı. Ülkece bunu coşku ve sevinçle kutlamak için gün sayıyoruz. Bugün sizlere D T L'den bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Teknoloji bildiğiniz gibi sürekli gelişiyor ve artık gelecekte kağıt paralarının kullanılmayacağını bu videoyu izleyen çoğu insan fark etmiştir. Zaten Bitcoin ve altcoin'lerin bir diğer amacı da insanları merkeziyetli dijital paralara hazırlamak. Eminim fark etmişsinizdir. Artık nakit para kullanımı çok azaldı. Kredi kartları nakit paralardan daha fazla kullanılıyor. Nakit paranın kullanımının azalmasıyla ülkeler Merkez Bankası dijital para birimi çıkarma yarışına girdiler. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından çıkarılacak olan blockchain tabanlı dijital Türk lirası için bir süredir çalışmalar devam ediyordu. İkinci aşamadaki pilot bulgular neticesinde D T L'nin ödemelerde kullanımı açısından test aşamasına geldiğimiz aktarıldı. D T L ile ilk ödemenin yani ilk alışverişin iki bin yirmi üçte yapılması bekleniyor. Dijital Türk lirasına dair güvenlik, koruma ve veri analizi gibi konuları Havelsan'daki uzmanlar ve sunucular üstlenecek. Ayrıca bir güzel haber daha vereyim. D T L'nin sisteminin F E S sistemleriyle entegrasyonu söz konusu. Yani D T L F E S ödemelerinde kullanılabilir hale gelecek. Bir D T L bir Türk lirasına eşit olacak. D T L'yi kripto para cinsinden düşünürsek U S D T tarzı olarak düşünebilirsiniz. Yani Bitcoin gibi bir para olmayacak. Şimdilik D T L ile ilgili bilgiler bu kadar. Siz de bu videoyu beğendiyseniz abone olup bildirimleri açmayı, hatta beğenmeyi unutmayın. Dijital dünya ile ilgili güzel haberler duymaya devam etmek dileğiyle. Hoşça kalın.